Namazını kılıyor musun günde 5 vakit? Sadece onu Allah'ın bir emri yapmazsak yanarız falan diye bakma. Hayatımda bu keşmekeş içerisinde oraya gittim, buraya gittim, böyle yaptım. Allah Teala diyor ki dur, dur. Bir kendini yokla. Kendini tanı. Bir dur. Yazık değil mi sana ya? Allah'ın olarak ben sana acıyorum. Ben sana merhamet ediyorum. Sen kendine acımıyor musun? Kendi varlığını niye fark etmiyorsun sen ya? Ya ne bu koşuşturma? İnsanın koşuşturmasına bakın şu hayatta. Baraka diye bir şey vardı, belgesel. Huu! İnsanların akışını gösterirdi. Bir yandan da yumurtaları gösterirdi. Bir yandan da iner, hareket eder merdivenlerden inen çıkan insanları. Neye koşturuyoruz biz? İnsanlık bu kadar ucuz mu? Allah sana kıymet verdiği için diyor ki dur, düşün, huzuruma gel, kendini bul, tekrar devam et yine. Ne iş yaparsan yap, kendini fark etmeden ve beni bulmadan yapma. O zaman kendini kaybedersin bu ortamda.